Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Sandbox'ın yeni etkinliğinden bahsedeceğim. Toplamda 1 milyon Sand token dağıtılacak bu etkinlikte. Bunun 500 bini bütün katılımcılara, 500 bini ise avatar ve land sahiplerine dağıtılacak. Şimdi isterseniz kısaca bir etkinliği inceleyelim. Daha sonrasında benim almayı düşündüğüm bir avatar var. Size bunu da göstereceğim. Bizim şu ana kadar bulduğumuz en uygun fiyatlı Sandbox avatarı bu. Şunu belirteyim, etkinlikte avatarınızın değerinin hiçbir önemi yok. Bütün avatar sahipleri eşit şekilde ödül havuzundan pay alıyor. Yani 10 dolarlık bir avatarınız da olsa, 100 dolarlık bir avatarınız da olsa bu havuzdan aynı oranda pay alacaksınız. Onun için bulabildiğim en uygun fiyatlı avatarı alacağım. Bundan sonraki etkinliklere de katılmak için elimde tutacağım. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen videolarda anlattığımız bütün projeleri kendiniz inceleyip kararınızı kendiniz verin. Zaten bütün videolarımızda açıklama kısmında projelerle ilgili detaylı linkleri bırakıyoruz. Bunları inceleyip kendiniz karar verirseniz çok daha sağlıklı olur. Şimdi isterseniz etkinliğe geçelim. Daha sonra da avatarları göstereceğim. Buradaki play kısmından, oyna kısmından etkinliklerimizi görebiliyoruz. Arkadaşlar bu etkinlik dışında da birçok etkinlik mevcut. Ama şu an en çok ödül havuzuna sahip en önemli etkinlikler bunlar. Onun için öncelikle bunları göstereceğim ama gördüğünüz gibi burada başka etkinlikler de var. Belki bunlar için de ayrıca videolar çekebiliriz. Şimdi öncelikle avatar sahibi olmayanlar için olan kısma girelim. Gördüğünüz gibi 500K Sand token dağıtılıyor. Bu etkinlikte yapmamız gereken tek şey 200 EP'ye sahip olmak. Bunları da bazı haritalardaki görevleri tamamlayarak elde edeceğiz. Bunları harita kısmına geçip göstereceğim ama bundan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Sandbox'ta etkinliklere katılıp ödül alabilmek için artık KYC ihtiyacımız var. Bunu da nereden yapıyoruz? Sağ üstten profile girdiğimizde ayarlar kısmına geçiyoruz. Buradan gördüğünüz gibi. Burada da hesap doğrulama bölümü var. Zaten gördüğünüz gibi benim hesabım doğrulandığı için bu şekilde gözüküyor. Eğer doğrulanmadıysa buradan hesap doğrulama işleminizi yapabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bunu yapmadan hiçbir şekilde etkinliklerden ödül alamıyorsunuz. Şimdi etkinliğe geri dönüyorum. Dediğim gibi 200 EP'ye ihtiyacımız var. Bu EP'leri nasıl kazanıyoruz bunları göstereceğim ama daha önce bu etkinlikle ilgili bir iki detay daha var. Bunları size göstermek istiyorum. Bakın totalde 1 milyon centlik bir ödül havuzu mevcut. Ama bunun dışında da ödüller kazanabiliyoruz. Bunlar da burada gördüğünüz gibi bir tane rozet, ayrıca bir tane de gizemli kutu veriyorlar. Bu gizemli kutunun içinden de %70 ihtimalle içinde ayrıca Sand token içeren bir ödül, %0.2 ihtimalle burada gördüğünüz NFT'leri, ki bu NFT'ler oldukça değerli gerçekten. Özellikle ben bu en sağdaki seriyi biliyorum. Birçok NFT'si 2 Ethereum ve üzeri değerde. Bu 0.2'lik bölüm gerçekten oldukça değerli. %23 ihtimalle de bir NFT elde edeceğiz. Genelde bu NFT'ler çok değerli olmuyor. Haberiniz olsun. Burada en güzel ihtimal buradaki 0.2'lik NFT'ler ve Tabii ki direkt Sand Token kazanmak güzel olacaktır. Yani dediğim gibi bu etkinlikte ayrıca bu gizemli kutuyu da elde edebiliyoruz. Şimdi bu 200 EP nasıl elde ediliyor bunu göstereyim. Haritadaki görevleri tamamladığımızda o bölümdeki görev sayısı kadar EP elde ediyoruz. Aslında bunu şu alt bölümden de görebilirdik ama şu anda başka etkinlikler de devam ettiği için bu bölümde EP'yi göremiyoruz ama bu etkinliklerle ilgili ilerleyişleri görebiliyoruz. Çünkü bunların bitiş süresi daha yakın bir zamanda. Tabi bu etkinlikler bittiğinde burası EP'ye dönecektir ama fark etmez. Temelde girdiğimiz her map'i tamamladığımızda o map'teki görev sayısı kadar EP elde edeceğiz. Yani bizim etkinliğimize gelirsek eğer totalde 200 görev tamamladığımızda etkinliğe katılmış oluyoruz. Etkinliğimizin süresi 7 Mart tarihinde bitiyor. Ama gördüğünüz gibi burada başka etkinlikler de var. Mesela Lunar New Year etkinliği 28'inde bitecek bu oyun. Yani videoyu çektiğim tarihe göre 5 gün var. Büyük ihtimalle de bu videoyu yarın yayınlarım. Bu etkinlikte gördüğünüz gibi 100K ödül dağıtılıyor. Bu etkinliğe girmek için de gördüğünüz gibi yine haritadaki maplerdeki görevleri yapacağız. Burada gördüğümüz ödüller sanırım zaten bu etkinliğin ödülleri. Buradan tıklayalım, daha detaylı anlarız. Aynen. Lunar New Year etkinliği için de 130 tane görev yapmamız gerekiyor demek ki. Eğer bu ayın 28'ine kadar bu 130 görevi de yaparsak ayrıca bu 100K'lık ödül havuzundan da pay alabiliriz. Mesela Lunar New Year etkinliği için de yine Avatar ve PES sahibi olanlara 50K'lık bir ayrıca ödül havuzu daha oluşturmuşlar. Buradaki etkinlikleri de inceleyebilirsiniz. Şimdi hemen size almayı düşündüğüm NFT'yi göstereceğim. Daha sonrasında da videoyu bitireceğim. Almayı düşündüğüm NFT serisi bu. Şu anda en ucuz NFT'leri 18 dolarda ama şu an ben bu NFT'yi almıyorum. Etkinliğin sonuna kadar alabiliriz zaten. Diyelim ki etkinlik ayın 7'sinde bitiyor. Bu NFT'yi ayın 6'sında da alsak geçerli oluyor. Burada herhangi bir sorun yok. Görevleri yaptıktan sonra da NFT'mizi alabiliriz. Bu bize herhangi bir şekilde zarara sokmuyor. Ödülümüzü alıyoruz. Benim şu an almama nedenim Ethereum ağındaki fee'ler. Bakın mesela şu an NFT'm 18 dolar. Bunu almaya kalktığımda NFT'm gördüğünüz gibi burada 18 dolar, almaya kalktığımda vereceğim gaz ücreti 19 dolar. Yani totalde 37 dolara çıkıyor. Şu an Ethereum ağındaki fee'ler gerçekten çok yüksek. Bu fee'lerin azalmasını bekliyorum. Etkinlik sonlanana kadar fee'lerde bir düşüş yakalarsam NFT'yi alacağım. Tabii ki tekrar söylüyorum, bu bir yatırım tavsiyesi değildir. NFT almadan da zaten ödül elde edebiliyorsunuz ama NFT sahibi olursanız bu tarz etkinliklerde daha fazla pay alıyorsunuz ödül havuzundan. Ve ben Sandbox etkinliklerin birçoğunu yaptığım için ve neredeyse her etkinlikte avatar sahiplerine özel ödüller olduğu için bu NFT'yi almaya karar verdim. Tek bir etkinlikte olmasa da uzun vadede beni kâra geçireceğini düşünüyorum. Bu yüzden NFT aldım ama tekrar söylüyorum, bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Evet, bugün sizlere Sandbox'ın yeni etkinliğinden bahsettim. Eğer isterseniz haritalarında nasıl geçileceği ile ilgili kısa videolar çekebilirim. Böyle bir talebiniz varsa lütfen yorumlar kısmından belirtin. Zaten büyük ihtimalle Discord'umuzda topluca yapacağız görevleri. Ama ayrıca isterseniz YouTube'a da videolar çekebiliriz. Dediğim gibi böyle bir talebiniz varsa lütfen yorum kısmından belirtin. Evet, videoyu yararlı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.